Annem Ankara on altıncı bölümde olayların giderek daha karmaşık bir hal aldığını görüyoruz. Özellikle Aslı ve annesi arasındaki gerilim tırmanmaya devam ediyor. Aslı'nın verdiği kararlar artık geri dönülemez bir noktaya ulaşıyor. Bu bölümde aile içindeki dengeler tamamen değişiyor. Özellikle fragmandaki yüzleşme sahneleri, duygu yüklü anların habercisi. Aslı'nın hissettiği öfke ve hayal kırıklığı onu yeni bir yola sürükleyecek gibi duruyor. Cihan'ın attığı adımlar büyük bir noktaya işaret ediyor. Peki Aslı bu kaostan nasıl çıkacak? Bu bölümde duyguların doruğa çıktığı, geçmiş hesaplaşmaların artık ertelenemez hale geldiği bir süreç izleyeceğiz. Hem aile içindeki çatışmalar hem de dış etkenler herkesin hayatını kökten değiştirebilir. Aslı'nın bu bölümde nasıl bir karar alacağını sizce kimler etkileyecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.